Çiçek. Çiçek.
Buyurun hocam.
Şu Adile Na- Vallahi aynı şey söylüyorum. Adile Naşit'e gelen açılmamış mektuplar. Beni arayın. Buradan bana ulaşırsınız. Öyle şu anda meşgul. Yok. Yok bizde yoktur öyle. En kötü ihtimalle mail çekersiniz. Biz de size döneriz. Uzun yazmış. Bakayım ne diyor.
Evet.
Oo çok değerli Adile ablacığım diyor. Peki kim?
Şebnem Sayıcı.
Şebnem Sayıcı Tekirdağ. Artık Şebnem Hanım. Burada sekiz on yaşında yazmışsınız ama herhalde elli yaşında varsın. Çocuk var mı? Torun var mı? Yoksa başka bir hayatta olabilir. Tabii ki. Bu numaradan bana ulaşabilirsin. Mail de çekebilirsin. Tekirdağ'dan sadece bir porsiyon köfteyle gel bana kafi. Tekirdağ <laughs> köftesi. Ben de burada sana çok güzel bir yemek ısmarlarım ve bu mektubu sana vermek isterim. Bundan daha güzel bir hediye olmaz. Çünkü o zaman sekiz on yaşlarındaydın. Şimdi ellili yaşlardasın. Karıştıralım biraz ya.
Tamam hocam.
Kırmızıyla yazmış biri.
Kalp de koymuş bu arada.
Ay ay zarfa kalp koymuş. Dilruba Varol. Bana yaş gününüzü yazın.
Ben mi? Aa!
Benim yirmi yedi Şubat demişsin Dilruba. yirmi yedi Şubat ama kaç? Vay vay vay. Kasım bin dokuz yüz seksen yedi Çorlu. Sevgili Adile teyzeciğim, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Aa, bu harika bir şey. Kalplere bakın. Aa, resim var. Aa, ne güzel yapmış. Tabii ki bu yaptığı Adile değil. Kendi resmini, ama kendi resmi de bu kadar genç olamaz. Güzel resim yapmış yalnız. Dikkat eder misin bak?
Evet.
Çok güzel. Dilruba, cevabını bekliyorum.
Hadi çocuklar. <laughs>
Bir tane daha bakalım. Neymiş o?
Ayla Çakır.
Ayla Çakır, Allah'a emanet ol sevgiler diye bitirmiş. Gökçek Köyü, Dazkırı, Afyon. Şu anda Ayla Hanım artık bu yaşta ellilik oldun. Eğer gelirsen telefonum da var, mailim de var.